Herkese günaydın. Aa, tipime bak. Bakmayın. Dur gözlüklerimi takayım. Yani hava çok güneşli değil ama burası benim kaldığım sokak bu arada. Gördüğünüz gibi bok gibi bir yerde kalıyorum. <laughs> Yani gerçekten ben buranın böyle bir sokağa açıldığını bilmiyordum. Yani burası restoranların arka tarafı gibi bir sokak. Dün akşam gelirken gördüm böyle şeyin restoranların mutfakları falan bu sokağa bakıyor. Şunlardan da görüyorsunuz zaten. Dün gece tabii bir de şunu düşündüm. Lan dedim burada fare vardır dedim. Yemekler şunlar bunlar. İnsan da çok geçmiyor. Böyle arka sokak olduğu için. Neyse yani zor yani gerçekten hani her şeyini kontrol edemiyorsunuz kalacağınız yerin. İsterseniz şuradan kendime bir şeyler tırtıklayayım. Burada boş beleş duruyor. <laughs> Evet, mutfak demişken arkadaşlar bakınız. Orada mutfak bak. Burası da mutfaktı. Neyse saat yaklaşık 8.30 şu an. Ben çıktım, nereye gidiyorum? Bugün gördüğünüz gibi sadece şimdilik bu çantayı aldım. Şu an Lovrijenac diye bir kalenin diğer bir kısmı vardı. Dün ben orayı gezmemiştim. Orayı gezeceğim ama önce durun bak. Önce burada bugün pazar varmış. Bu gözlüğü çıkaracağım ya. Hiçbir şey görmüyorum. Güneş yok çünkü. Şurada bir merdivenler vardı. Önce o merdivenleri size göstereceğim. Pazar daha yeni kuruluyor bu arada. Merdivenler de nerede? Şurada bakın. İşte. Daha sonra da bugünün diğer planı, şurayı da size göstereyim. Bugünün diğer planında arkadaşlar şeye gidiyoruz. Lokrum Adası'na gidiyoruz. Lokrum. Arkamda gördüğünüz gibi çekim yapmaya devam ediyorlar. Gelin damat fotoğrafı çekiyor. Burası çok güzel tabii ya. Gelin damat fotoğrafı çok güzel çekilir. Güzel pozlar yakalanır yani gerçekten. Kalenin içinden tırmanmaya devam ediyorum. En tepeye kadar. En tepeye ulaşana kadar durmak yok.
Gayet yol üstü bir yerden patatesli bir börek aldım. Veganmış yani içinde yumurta falan yokmuş. Güzel. 15 kuna verdim. %30 arttırırsak kaç oluyor? İşte 20 TL'ye falan mı geliyordur? Evet, 20 TL'ye geliyor. Bu arada şimdi yanından geçeceğim adamın elindeki balona bakmanızı istiyorum. Ben şunu gösteriyor gibi yapayım. Sanki balonu çekmiyormuş gibi yapayım. Ama şu adamın elinde balonu gördünüz. Balonda şey yazıyor. Game of Thrones yazıyor. Game of Thrones biliyorsunuz çok ünlü bir dizi. Ben bunu söylemeyi unuttum abi. Az önce şeyde de dün de söylemeyi unuttum. Bugün de söylemeyi unuttum. Game of Thrones'un pek çok sahnesi var. Dubrovnik'te çekilen bu surlarda vesaire. Hatta ben bulup sizlere burada koymayı da düşünüyorum. Birkaç fotoğraf vardı internette. Onları bulup size burada göstereceğim. Çekim yerlerini göstermeye çalışacağım en azından. Böreği yemeye başladım. Açıkçası bir yer bulamadım. Şu an nerede oturduğumu görüyorsunuz. Şöyle ki, pardon. Yani kahve çay içeceğim yerlerde kahvaltı da satılıyor. O yüzden açıkçası beni kabul edeceklerini düşünmedim bununla birlikte. Ben de burada bir pub'ın şeylerine, masalarına oturdum. Şu an kapalı. <laughs> Burada yiyorum yani. Evet, şimdi bileti aldım. Bileti ne kadar aldım? 200 kuna. Ya işte 260 TL gibi bir şey ediyor. Neredeyim? Size bulunduğum yeri de göstereyim. Şurada gördüğünüz bot gidecek Lokrum Adası'na. Adada böyle gezecek birkaç yer var galiba. Zaten yerleşim olmayan bir ada burası. Böyle yeşillik falan. Çok güzel denize girecek birkaç yer var. Bakalım işte biraz gezip denize girip 3,5 şeyine, tur botuna da dönüş dedim. Çünkü dönüşü de söylemeniz gerekiyor dedi. Yaklaşık 4 saat adada geçireceğim. Bakalım nasıl olacak. Umarım <laughs> aslanlar beni yemeden geri döneceğim.
Şu an botta gidiyoruz gördüğünüz gibi adaya doğru adım adım sallana sallana, birazcık fazla sallanarak. Adaya ayak bastık. Kendimi Robinson Crusoe gibi hissediyorum. <laughs> Sanki adayı ben keşfettim. İnsanlar var ama yani adayı ben keşfetmiş hissine engel olamıyorum nedense. Aa, çok güzel. Sessiz, sakin. 150 kuna giriş ücreti vereceğiz. O sakinliği biraz bozacak. <laughs> Ama çok tatlı ya. Gerçekten bu sessizlik, bu böcek sesleri falan. Abi yani hani cennette yaşıyor adamlar. Hani burada yaşayanlar cennette yaşıyorlar. Bilmiyorum. Ha, süper. Bilmiyorum ne desem. Arkamdaki manzarayı görüyor musun? Bu arada girişten şu an yavaş yavaş uzaklaşıyorum. Yavaş yavaş adanın kenarından bakalım dolaşacağım. İçeride bir botanik bahçesi olması lazım. Burayı bir Avusturyalı bir arşidük. <laughs> Ne demekse arşidük. Dükün arşa ulaşmış hali herhalde. <laughs> Ay çok komik oldu. Planlanmamış espri. Neyse. İşte böyle birisi adayı satın alıyor 1858'de. Ve daha sonra buraya çeşitli türler getiriyor. Hem bitki anlamında, bitkisel anlamda adaya işte yeni bir şeyler getiriyor falan. Daha böyle bir botanik bahçesi havasına sokuyor adayı. Hem de tavus kuşu da getiriyor diye biliyorum. Öyle bir botanik bahçesini görebiliriz. Az önce geride bir kafe geçtim. Kafede tabii ki böyle bir müzik çalıyor. Böyle yani buraya uyumsuz <laughs> bir müzik çalıyordu. O yüzden oturasım gelmedi. Aslında bir kahve içmeyi çok isterim. Ama yürümeye devam ediyorum. Bakalım kalabalık olacak mı? İnsanları görecek miyim? Yoksa daha böyle kendi kendime mi takılacağım? Ben ve böcekler. Gördüğünüz gibi çıplaklar plajı diyor. Mayoyla girmek yasak diyor. <laughs> Ve fotoğraf çekmek de yasak diyor. Bilmiyorum neresi. Şu an henüz çıplak bir kimseyi görmedim.
Bu arada çıplakları gördüm. <laughs> Çok sayıları çok değil, az. Ama varlar ve biraz da tırstım açıkçası. Bana derler ya soyun ya çık git falan <laughs> derlerse diye bana. Çünkü burada kamera falan da yasak yani şu an yakınımda kimse yok. Ama abi burası da çok güzel. Şimdi ben soyunmuyorum diye burayı gezmenin bedeli soyunmak mı olmalı? Bakar mısınız taşlara falan bak. Ne kadar güzel yani burayı biz görmeyelim mi? Şu manzaraya bak. Yani biz bu manzarada oturmayak mı? Soyunmuyoruz diye yani. <laughs> Neyse ben geldim yani kimse bir şey demedi zaten. Bir şey diyeceklerini zannetmiyorum. Bir şey derlerse giderim yani zaten biraz oturdum. Ay, çok temiz hava ya böyle çok güzel. <laughs> Gerçekten bu doğal, doğal, doğal. Yani böyle şehrin içine sıkışıp kalmış parklardan ziyade böyle gerçekten en yakın yerleşim yeri böyle uzak uzak yerlerde olan doğal alanlar. Gerçekten böyle bu şu an ciğerlerim bayram etti. <laughs> Yani hava o kadar güzel ki. Oh diyorum. Sizler için de bir nefes alıyorum. İşte Ölüdeniz'e geldik arkadaşlar. Yani Ölüdeniz diyoruz ama esasen burası göl. Bir tuzlu gölmüş. Böyle güzel yüzülebiliyor ya da çimebiliyorsunuz. Bakın şurada bir grup daha dalış dersi yapıyor. Kayalar gördüğünüz gibi devam ediyormuş burada da. Gerçi öbür taraftakiler bir tık daha farklıydı bence. Biraz daha eğimli falan. Az önce oturdum kahve içtim. Çekim yapmadım orada. Yaptım mı ya hatırlamıyorum. Neyse adayı gezmeye devam ediyoruz. Arkadaşlar size adada tavus kuşları olduğunu söylemiştim. Bakın burada iki tane erkek tavus kuşu var. Hatta burada bir tanesini görüyorsunuz. Kaçıyor. Tabii ki bir çocuğun zulmüne uğradı yine yavrum.
Öt bakayım. Hop. Aa, bana saldırırmış, düşünebiliyor musun? Şu an botanik bahçesine geldim. Oraları geziyorum ve ağaçların, bitkilerin üzerinde böyle küçük küçük kağıtlarda adları vesaire yazıyor. Şöyle, şöyle. Tabii ki yani botanik bilgimiz kısıtlı olduğu için anlayamıyoruz. Hepsi yeşil yapraklı bitki gibi <laughs> gözüküyor bize. Ama mesela şunun gövdesi farklıymış bakın. Adı neymiş? Okaliptüslü bir adı var. Böyle değişik şeyler, ne derler, bitkiler, bir bahçe. Gezmeye devam ediyoruz. Ağacın reçinesine bakar mısınız? Yani doğadan o kadar uzak yaşıyoruz ki şu bile insanı böyle şaşırtıyor. Ben en son ne zaman böyle bir şey gördüm hatırlamıyorum. Botanik bahçesinde gerçekten botanik bahçesi gezince birazcık daha farklı farklı şeyler var böyle. Onları anladım tabii ki. <laughs> Şekli şemali değişik. İncir var, işte çamlar var, böyle değişik değişik bir sürü kaktüs var. Güzel yani, değişik şeyler varmış gerçekten. Evet, atıştırmalık olarak yanımda bunu getirdim. Tuzlu fıstık. Bilmiyorum ne kadar tutacak ama yürümeye devam ediyorum. Burada bir havuz var. Sanırım bu küçük olan iki tane su havuzu böyle. Su havuzu ne lan? <laughs> Yani iki tane böyle bir su kaynağı mı desem, yapma su kaynağı mı desem. Bakın bu arada şuradan hortum çıkıyor sanırım. Bak şuradan görüyorsunuz. Adanın çeşitli yerlerinde şunları gördüm. Bilmiyorum tam hani emin değilim ama yangın vesaire durumlarında belki de şey yapılsın diye, hani hazır ulaşsın su diye bunlar böyle bekletiliyor olabilir yaz döneminde diye düşündüm.
Evet, kaleyi de gezdik. Şu arkamda gördüğünüz kalıntıları. Ya burası bu arada böyle kalıntılarıyla, işte ağaçlarıyla falan böyle sıcak. Şu an bir de güneş çıktı, iyice sıcak oldu. Bana şeyi çok anımsattı böyle Antalya, işte Fethiye, o kıyılarda da böyle bir sürü kalıntılar vardır. Faselis falan var mesela, yanlış hatırlamıyorsam. Aynı böyle his oraların hissi, böyle ağaçları, kalıntıları falan. Böyle bir yurdum hissi yok değil yani kesinlikle. Bu arada şu an şeyden iniyorum. Şöyle bir yoldan iniyorsunuz şöyle. Buraya şey demişler. Cennet yolu demişler. <laughs> Tamam yani cennet yolu gerçekten ağaçlar falan, deniz, her şey çok güzel de yani bu yolda da yürümek az önce çıkış da gayet zordu. İnişi de çok kolay değil. Böyle kaymamak adına biraz dikkatli iniyorum. Şunu da söyleyeyim. Buraya sandaletle, terlikle falan gelinmez. Yani gerek şehir surları gezilecekse ya da işte bu böyle yürümeli tarihi yerler gezilecekse, yani şehir merkezinden o yapılın normal sokaklardan çıktığınızda mutlaka ayağınızda bence spor ayakkabı olmalı ya da yürüyüş ayakkabısı falan olmalı. Böyle kalın altlı, çünkü bayağı taşlıklardan da geçiyoruz. Neyse ki benim spor ayakkabım böyle olduğu için çok rahatım o anlamda. Ama yani düşünüyorum ayağımda sandalet olsa, terlik ya da ince tabanlı bir ayakkabı falan çok daha zor olurdu. Az önce koşturarak tavus kuşunu korkutan çocuğa bir şey olmuş. <laughs> Arkada ailesi gördüğünüz gibi bir sarma işlemi falan yapıyor. Yani üzüldüm tabii, olmasaydı da kuşları da korkutmayalım bence.
Evet, öğleden sonra oldu. Burası daha da hareketlenmiş. Yani gerek kuşlar <laughs> gerekse insanlar gördüğünüz gibi artmış. Ben de şimdi şurada suya gireceğim ya. Bakalım. Hafiften tırsmıyor değilim ama girmeden de dönmek istemiyorum. Şu Ölü Deniz denen yere geri geldim bu arada. Tanımayanlar için burası orası. Evet, suya girdim ve çıktım. Birazcık zaman oldu. Oturuyorum burada. Su nasıl? Su güzel. Deniz gibi tuzlu su. Ve dibi, şurada size şey demiştim ya, mağara var. Ben gözlükle giriyorum zaten de suya. Mağaranın o taraflar gözükmüyor zaten. Dibi çok karanlık. Bayağı da taşlık ama su güzel. Birazcık yüzdüm. Ve şimdi ne zaman arkadaşlar? Şimdi de birazcık dinlenme ve kitap zamanı. Arkadaşlar burada bir olay var ve bazıları böyle şey giymişler. Şimdi göreceksiniz. Takım elbise giyenler ve gece kıyafeti giyenler var. Şimdi size hemen göstereceğim. Gösteremiyorum. Abi İngilizce konuşuyorlar ya. Yine İngilizler, yemin ediyorum böyle afır safır garip garip giyinen, garip yerlerde kendini garip garip gösteren ha bunlar. Gördünüz mü? Şöyle teleferiğin alt istasyonundan bir manzara gösteriyorum. Biletimizi aldık. Biletimizi de gösterelim. 170 kuna. Ve birazdan yukarı çıkacağız.
Şu an gördüğünüz gibi en üst katındayım bu şeyin, teleferik restoran bölgesinin. Az önce bu arada Türk bir çift gördüm. Burada ilk kez Türkçe konuşanları gördüm. İşte biraz sohbet ettik de onlar da Londra'da yaşıyorlarmış. Ama işte Türkiye'ye gidemediklerinden dolayı kırmızı liste durumundan ötürü onlar da Hırvatistan'a gelmişler bir hafta falan bir tatil yapmaya. Onlarla öyle biraz sohbet ettik. Manzara gerçekten çok güzel, size de böyle göstereyim. Şurada bir restoran var arkamda hemen aşağıda. Burada da çok güzel dağlar var. Yani şehir dediğim böyle olmalı. Nasıl olmalı? Burada şehir hani evler vesaire şöyle şu denize bakan yamaçlarda. Ama dağa şöyle çıktığın zaman bak buralar bomboş. Gayet böyle güzel ormanlık böyle alanlar, doğal alanlar. Gayet güzel. Biraz daha dolaşıp ben de şu teleferiklerden bir tanesiyle aşağı gideceğim. Bir şeyler yemem lazım. Bugün doğru düzgün hiçbir şey yemedim. Ve gerçekten açım.